Para Bilgi kanalı izleyicilere hepinize selamlar. Şirketlerin 3. çeyrek bilanço açıklamaları devam ediyor arkadaşlar. Dün Hektaş'ın inanılmaz bilançosunu gördük ve çoğu yatırımcı bundan mutlu olmuş ki bugün Hektaş hisseleri zirvede başladı arkadaşlar. %5-6 oranında arttı. Aynı şekilde bugün Şişecam'da 3. çeyrek bilanço hissesini dün açıklamıştı. O da bugünkü başlangıç olarak iyi bir şekilde başladı Şişecam hisseleri güne. Arkadaşlar, vermiş olduğumuz bütün bu bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını lütfen hatırlatalım tekrar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız mutlu edersiniz bizi. Bildirim zilini de açmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Evet, Şişecam 3. çeyrek bilançosunu açıkladı. Şişe hisseleri bu kar oranıyla uçar demişler. Yani uçar uçmaz bilinmez ama belli bir noktaya getireceği kesin şirketi. Borsa İstanbul'da bulunan şirketlerin 3. çeyrek bilanço açıklamaları devam ediyor. Şişecam beklentinin üzerinde bir kar açıkladı. Net borçları çok az artan firma 3. çeyreği çok iyi geçirmiş gibi görülüyor. Evet, Şişecam'ın 3. çeyrek net karı %254 oranında arttı. Şişecam yılın 3. çeyreğinde 4 milyar 801 milyon 291 bin TL net kar açıkladı arkadaşlar. 2022 yılının 3. çeyreğine ilişkin finansal sonuçlarını kamuoyu aydınlatma platformuna yani KAP'a bildirdi. Konsolide verilere göre 3. çeyrekte 4 milyar 801 bin milyon 291 bin TL net kar elde eden şirketin yılın ilk 9 ayındaki toplam net karı ise arkadaşlar 13 milyar 756 milyon 479 bin TL seviyesine ulaştı. Net kar arkadaşlar bu. Bu sonuçlara göre şirketin 3. çeyrek net karı bir önceki yılın aynı dönemine göre %254 oranında, 9 aylık bazda bakıldığında ise %235 oranında yükselmiş oldu. Şişecam 2021 yılının 3. çeyreğinde 1 milyar 352 milyon 543 bin TL net kar açıklamış. Yılın ilk 9 ayını 4 milyar 95 milyon 674 bin TL toplam net kar rakamıyla kapatmıştı arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar özet gelir tablosunu FinTables'tan da görebiliriz. Evet, görüyorsunuz satışlar 2022'nin 9'una göre 66 milyar 279 bin 449, aynı şekilde 9. ayında itibariyle 2021'in ise 21 milyonda kalmış. Artı 215 arkadaşlar yüzde satışlar. Brüt kar artı 243, yüzde 243 ve FAVÖK'e baktığınızda da 6.206 olarak gözüküyor. Net dönem karı artı 236 arkadaşlar. Yüzde 236 net dönem karı Şişecam'ın.
Borçlara bakalım arkadaşlar. Net borcu ise sadece %4 artmış. 17 milyon 857 binmiş. 18 milyon 641 bin olmuş. Evet arkadaşlar, öz kaynaklarda %10 derecesinde artmış. Evet, Şişecam şu anki hisse durumuna da bakalım. Bugünü açtı, iyi açtı demiştik. Kaçtan açtı ona bakalım. Şu anki durumu nedir? Arkadaşlar yandan çek dediğiniz için hisseleri videoları böyle çekiyorum ama bu da biraz zorluyor beni şu anda. Ama bu şekilde devam edeceğiz bakalım. Yani tam ekran oluyor bu şekilde yaptığımızda. Evet, şişenin son durumu 1.93 pozitif. Evet arkadaşlar, %1.93 artması şişe açısından iyidir. Çünkü fazla artmıyor. Yeter ki bu artmayı koruyabilsin hisse. Açılış 33.22, 34.16'ya kadar çıkmış hisse. Fakat şu anda 33.86'da arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz en yüksek değeri de 34.30, hayli yakın en yüksek değerine. 5 günlük durumuna baktığımızda da düşüş %0.35 olarak gözüküyor. Evet, bugün şişe karlı durumda arkadaşlar, pozitif. Ama tabii bizim diğer şeyimizde, portföyümüzde olan Hektaş, Sasa gibi değil. Onlar inanılmaz derecede. Özellikle Sasa yine herhalde bugün tavanla kapatacak. Arkadaşlar vermiş olduğumuz bu bilgilerin lütfen yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatalım. Kendi fikirleriniz, düşünceleriniz ve şirketlerin geleceklerine göre eğer temettü arzu ediyorsanız verdikleri temettüye göre yatırımlarınızı kendiniz yapınız. Bizim fikirlerimize göre yatırım yaparsanız zarar etme durumunuz var arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen kanalımıza da abone olun. Bizim için bu çok iyi oluyor. Sizin için basit bir şey ama katılım ve teşekkür butonlarımız da aktif. Bize destek olmak istiyorsanız buralardan da destek olabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar.